Sevgili arkadaşlar, ben bizim bir, bir sloganımız var, ondan başlamak istiyorum. Biz diyoruz ki biz bir aileyiz. Biz aile olduğumuzu e, ispatlamış bir toplumuz. Nereden şey yapıyorum? Biliyorsunuz sağlık problemi yaşadım. Yaklaşık bir buçuk aylık sağlık problemi dönemi içerisinde ben öncelikle olayın ilk başlangıç gününde on yedi Mayıs'tan başlayaraktan önce Hüseyin Altın, Altıntaş hocama, sonra çok değerli Veli Karakaya'ya, ondan sonra kardiyoloji doktorum e, Okan Bey'e, yine Aydın Bey'e, e, kalp damar cerrahı ve olmazsa olmazlardan sağlık çalışanlarına çok çok teşekkür ederim. Gerçekten söylüyorum. Çok önemli bir ameliyat geçirdim. Hatta bu pandemi dönemi içerisinde, bu ameliyatın içerisinde hem pandemi dönemi içerisinde hem de e, bu şekilde hasta olan insanlara yardımcı olan ve e, yoğun bakımda bir altı günlük bir süreç geçirdim. Onunla ilgili çok büyük şeylerim var. Onlara çok girmek istemiyorum. Ama ben e, bu dönem içerisinde sağlık çalışanlarına çok çok teşekkür ederim. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Siyasi olarak hiçbir şeyliğim yoktur. Hiçbir zaman karıştırmadım. E, doğrudur, yanlıştır. Çok paraya, az paraya yapılmıştır. Şu olmuştur, bu olmuştur ama ülkemize ya da şehrimize kazandırılmış olan çok büyük bir hastanemiz var. Bunun içerisinde çalışan, bilmiyorum adet kaç kişi var ama iyi bir çalışan ekibi var. Ee, Allah devletimize zeval vermesin. Ee, Allah devletimizi hep yüce tutsun. Ve burada e, sebep olanlara da Allah razı olsun diyorum. Evet <laughs> sevgili arkadaşlar, gerçekten biraz e, hem e, duygusal hem e, farklı bir konuşma şeyim var. E, iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları içerisinde federasyon başkanlığına seçildim. Bir buçuk yıl içerisinde bir şeyler yapmaya çalıştık. O dönem içerisinde e, yirmi iki aylık bir boşluk dönem oluştu. E, ve bu boşluk dönem içerisinde biz bir buçuk yıl içerisinde e, bu üç yıllık şeylerin hepsini yaptığımızı düşünüyorum. E, çok detayına girmek istemiyorum bununla ilgili. E, bölgesel amatör ligde bal takımımız var iki tane. Onlara başarılar diliyoruz. Yeni sezonda maçlarına başlayacaklar. Evet, ben e, ne yapmamız gerektiğini onu söylemek istiyorum. Sayın Başkanım da buradayken. Biz e, bundan sonraki seçildiğimiz dönem içerisinde bizim yapacağımız tek bir şey var. Bunu çok net olarak söylüyorum. Altyapı. Yani e, üst yapılarda, üstteki takımlarda on sekiz takımın, birinci amatördeki takımların kendi içlerinde oynamaları şeyler çok bizi şey yapmıyor. Biz onların programlarını yapıyoruz. Bal kendi içerisinde mutlaka şeylerini yapacak. Ama altyapı, altyapı, altyapı. Bunu yaparken de il, ilçe ve köylerin tamamını kapsayan bir şekilde bir çalışma programımızı oluşturduk.
Projelerimiz var, projelerimizi yapacağız. Ee, şimdi bütün bunları yaparken tabii e, sadece bizim yapacağımız şeylerle değil, burada e, bizim olmazsa olmaz devlet kurumları içerisinde e, iyi bir uyumumuz, uyumumuz var. Sadece bir iki yerde sıkıntımız var. Ben öncelikle söyleyeyim, Genç Spor İl Müdürlüğümüzle, Tahir Emre Bey'le e, çok iyi bir diyalogumuz var. Ben belediye konusunda belediye diyorum, bakın öncelikle şunu belirteyim, belediye kelimesini kullanıyorum. Belediye ile çok iyi bir diyalogumuz var ve belediyeyi yöneten kişilerle, başkan yardım, başkanla, başkan yardımcılarıyla geçmişte belki telefonlarımıza bakılmayan ya da kapının önünde dikilip beklediğimiz dönemlerin içerisinde şimdi sadece telefonumuzun çalmasıyla hemen anında cevap veren bir belediye yönetimimiz var. Onun için Hikmet Bey'e, başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi bütün bu projeleri yaparken, yani bunların hepsini uygulamaya çalışırken e, mutlaka belli bir program içerisinde olacak. Bugüne kadar Genç Spor Genel Müdürlüğü'nden, Spor Bakanlığı'ndan takımlarımıza maddi anlamda paralar yardımları oldu. üç yıl içerisinde gerçekten e, iyi bir paralar geldi. Bu dönem içerisinde Uşak Belediyesi'nden ya belediye e, yöneten e, işte Hikmet Beylerden, Mehmet Çakır'dan tutun, bizim federasyonla ilişkilerimiz hep çok üst düzeyde oldu. Ben bugüne kadar gene siyasi anlamda söylemiyorum. Bakın şunu çok net olarak söyleyeyim. Rahmetli Ali Künek zamanında biz federasyon binasını aldık. Şu anki durduğumuz belediye oraya aldık. Ee, Erhan Akçay zamanında onun bir kızgınlığından dolayı otopark gelirlerini bize vererekten Kamil Bey e, TÜFAD'ın olduğu yere aldı. Daha sonra karşı yere aldık. Şu an belediye ile yapıl, ya, ilişkilerimizin çok iyi olmasından dolayı, daha doğrusu belediye başkanımız ve başkan yardımcılarının bize anormal derecede çok e, yardım etmelerinden dolayı biraz sonra bütçe şeyleri açıklandığında belli bir meblağımız var, belli bir paramız var. Bunların oluşmasında hem federasyon hem kulüp açısından, belki kulüp açısından biraz az kaldı. Yani beklemediğimiz parayı gene aldık ama önümüzdeki seneler e, bu aylar içerisinde tekrar alacağımızdan eminim. E, çok büyük bir yardım aldık. Çok büyük bir katkısı var. Ben onun için e, hani söyledim ya, belediye dedim, öncelikle Uşak Belediyesi'nin çok büyük katkıları oldu. Daha sonra da belediyeyi yönetenlerden çok büyük katkımız oldu. Olmadığı dönemler de oldu. Mesela ikinci yardımı, ilk yardımı biz Mesut Apaydın zamanında almıştık. Ondan sonra Ali Erdoğan zamanında bir dönem aldık, kapandı. Ondan sonra Nurullah Bey zamanında hemen hemen almadık gibi bir şey, serzenişim var. Ama diyorum, onda da amasını söylüyorum. Bu şu anki Şehitler Stadı'nın Stadyumun yapılmasında en büyük katkı da öncelikle Hakan, Recep Kuş, Recep Dinçer, bilmiyorum Hakan başka arkadaşlar var mı? Bunların sayesinde ve gene Nurullah Bey'in sayesinde o stat bize e, kazandırıldı. Daha iyi konuma getirmemiz lazım o stadı. Daha, ha şunu söyleyeyim, e, bu arada değişik, yani Ovademirler'de bir stat yapılıyor. Amatörlerin kullanması açısından. Bizlerin altyapılara çok önem vererekten, çok daha e, popüler hale getirerekten stat konusunda e, problem yaşamayacağız. E, işte bazı şeylikte noksanlıklarımızla bir şekilde halledip bu şekilde e, yapmayı düşünüyoruz. Evet, değerli arkadaşlar, biz, biz federasyon olaraktan şu ana kadar yaz okulu olsun, spor okulları olsun, diğer e, işte herhangi bir takım Altınordu olsun, Konyaspor olsun, hangi takım olursa olsun bütün takımların altyapılarda bir şekilde çalışmalarının önünü açmak istiyor. İşte belediye şu an e, Uşak Spor'la belediye ya da Genç Spor Müdürlüğü şu an e, çalışmalarına başladı. Yaz sezonu içerisinde bin, iki bin, üç bin, dört bin çocuğu bir şekilde e, bunları şey yapabilirsek, bunların için e, sadece bunların e, orada şey görmeleri önemli değil. Bunların mutlaka ve mutlaka maç oynamaları lazım. Maç oynamadan bunu kazanma e, şansları yok. Onun için de biz federasyon olaraktan, gayri resmi olaraktan, işte burada Dinçer buradan bilmiyorum, ondan beraber hep beraber bir program yapıp altyapılarda bir e, turnuva düzenlemeyi düşünüyoruz. Bu turnuvaya da inşallah belediyemizin katkısı mutlaka olacaktır. Ben onu da e, buradan belirteyim. Tabii bu yaz okulları yapılırken yine e, çok e, çok da uzatmak istemiyorum aslında ama önemli konular bunlar. E, Ali İbrahim Hocam burada aynı zamanda beden eğitimi öğretmeni. Okulların kendi aralarında yapmış oldukları maçlar sadece orada göstermelik maçların olmasını da istemiyorum. Her okulun bir takımının olmasını istiyorum. Benim en büyük özençlerimden bir tanesi de bu. Hangi şey olursa bölgesel, özellikle mahalle olaraktan takımların sahiplenmesi okulların. Bunu da Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber çözmeyi düşünüyoruz. E, maçların çoğalması, maçların oynanması, maçların işte burada yüz maç değil de üç yüz dört yüz maç oynanması, bizim hakem arkadaşlarımızın da maç almaları ve hakemlerin gelişmesinde bir üst lige daha fazla çıkmasında en büyük katkı sağlayacaktır. Bunda Halil İbrahim Hocam, e, e, Veli Hocam daha iyi biliyorlar. E, şimdi e, tabii bunun yanında sadece not aldığım şeyleri söylüyorum. E, tabii bu arada bizi aramıza katılan takımlarımız var. Büyük Aslanlar Spor Kulübü, buradan bilmiyorum. E, Ahmet Başkan, onlar e, şey Kütahya grubundaydı. Bu Uşak'ta e, şey yaptılar. Selvioğlu takımı sporu özellikle kutluyorum, bayan takımını. Bunlara destek olan Uşak Belediye Başkanımıza ve yardımcılarına da çok teşekkür ederim. O çocuk, oradaki on yedi yaş grubundaki çocuklar yirmi beş yirmi altı yaşındaki çocuklarla, kızlarla final oynadılar. Ama on yedi on sekiz yaşındaki o çocukların Türkiye milli seçmelerinde iyi bir yerlere elde edeceğinden adım gibi eminim. Çünkü onunla ilgili bir iki şey geldi.
E, ben e, şunu da belirteyim. Şampiyonluk kupalarını artık bundan sonraki dönem içerisinde sadece e, şeylerde değil, büyük bir organizasyon yaparak da yine Sayın Başkanım hep size yükleniyorum ama başka şeyimiz yok. E, güzel bir yemek düzenleyerekten, işte bazı programlar yaparaktan en iyi oyuncu, en iyi işte fazla gol atan gibi bu şekilde programlar yaparaktan bu üç senelik içer- süreç içerisinde bunları yapmamız lazım. Bunu şey yapıyorum. Ee, ben e, Gençlik Merkezi'ne teşekkür ederim bu bize organizasyonu sağladığı için. E, katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Eski ve eski yönetimde bulunan arkadaşlara bulundukları dönem içerisinde tekrar teşekkür ediyorum. Ve sözlerimi bitirirken de iyi ki varsınız diyorum. Gerçekten e, çok değerli, çok kıymetli insanlarsınız. Şunu son olarak söyleyeyim. Evet, biz bir aileyiz dedik. Ha, bu kadar konuşmayı nerede şey yaptınız dersiniz. Hani ben yoğun bakımda kalmıştım ya altı gün içerisinde. İki günüm bunun belki uyku uyumayla geçti ama o geri kalan dört gün içerisinde televizyon yok, cep telefonu yok, şey yok. Sadece e, hemşire yazan bir kısım var. O hemşire yazısına bakaraktan dört gün bunları düşündüm. Başka bir şey düşünmedim. Yaşam şeyim de buydu. İyi ki bu işin içerisinde varım diye düşünüyorum. E, ve tekrar diyorum ki iyi ki varsınız. Ha, şunu belirtmeye çalışmıştım. E, bu arada bana telefonumu açan, arayan, ara, hani özellikle mesaj çeken, hatta hanımımla, han, e, oğlumun dediği gibi bu en son telefonlardan bıktık denilecek kadar sizlere çok teşekkür ediyorum. Sadece serzenişim şundan dolayı şuna şey yapıyorum. otuz beş yıllık kuyumculuk sektörü içerisindeyim ve bu sektörün içerisinde gerçekten e, şunu gördüm. E, sadece komşularımın haricinde bana Kuyumcular Odası'nın bizim WhatsApp grubundan üç tane mesaj geldi. Bir tanesi Antalya'da iki ortak varmış. sekiz kilo altın birisi almış götürmüş. Onun şeyi var, gelirse onu şey yapıyor. Birisi e, sahte altın almış. Onun mesajı geldi. Birisinde bir şeyler olmuş. Onun haricinde herhangi bir mesaj gelmedi. Buradan oda başkanımıza ve birlik başkanımıza teşekkür ederim. Ona, onların da kendilerine göre şey yapıyorum. Tekrar katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.
Gündemin üçüncü maddesi gereği saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Sayın Divan, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, İl Hakem Kurulu, Kurulu Başkanı, e, İl Hakemler Derneği Başkanım, kulüplerimizin değerli başkan ve yöneticileri, sayın misafirler, sayın basın mensupları, gerçekleştirmiş olduğumuz on beşinci Olağan Genel Kurulu toplantısına hoş geldiniz. Bugün on beşincisini yapmakta olduğumuz Genel Kurulumuzun Uşak Amatör Sporuna hayırlı uğurlu olması dileğiyle yeni seçilecek arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında zor ve imkansızlıklar içerisinde kurulan federasyonumuz otuz dört yaşında baş, otuz dört yaşına başlamış, basmıştır.
Ve belgeleri incelemiş olup, inceleme neticesinde defter ve belgelerin tasdikli olduğu, belgelerin usulüne uygun olarak kaydedildiği, tekidi gerektirir bir hususun olmadığı tespit edilmiş olup, yönetim kuruluna çalışmalarından dolayı teşekkür eder, yeni seçilecek yönetim ve denetim kuruluna başarılar dilerim. Saygılarımla, saygılarımızla. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Raporlar hakkında görüş bildirmek isteyen var mı? Oylamaya geçiyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Ee, iki bin on sekiz e, yılı gelir gelirimiz doksan yedi bin yüz elli dokuz bin lira, e, giderimiz doksan yedi bin yüz elli dokuz lira. iki bin on dokuz e, yılı gelir ve gider tablosu genel seksen dört bin sekiz yüz yirmi yedi lira, gider seksen dört bin sekiz yüz yirmi yedi lira. iki bin yirmi yılı seksen altı bin otuz dört bin lira, e, gider seksen altı bin otuz dört lira. iki bin yirmi bir yılında şu anda gelirimiz yetmiş yedi bin lira, genel toplam yetmiş yedi bin lira. Yani kasamızda yetmiş yedi bin lira mevcut bulunmaktadır. Şimdi iki bin yirmi bir yılı bütçesini, tahmini bütçeyi sunuyorum. Kulüp, kulüp aidatları altmış bin lira, gelir giderler, elektrik, yol, su, yolluk, kırtasiye, te, çay, temizlik masrafları olmak üzere altmış bin lira. Teşekkürler.
Rica ederim hocam. Bütçe hakkında görüş bildirmek isteyen var mı? Oylamaya geçiyorum.
Takkan tak.
Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkürler. İle birlikte Onur Kurulu Konfederasyon delegeleri içeren oy pusulasını öneriyoruz. Saygılarımızla Ünal Aslan, Mustafa Atalay, Mehmet Akın. Yönetim Kurulu Asil. Genel Başkan Osman Kocabıyık. Genel Sekreter Oktay Alat. Üyeler Niyazi Erdoğan, Rüstem Elan, Mustafa Atalay, Hakan Arslan, Cafer Sadık Cafer, Hasan Mercan, Rıdvan Yüksel, Muhammed Coguklugil, Ünal Aslan, Mehmet Akın, Mehmet Kartal. Yönetim Kurulu Yedek. Üyeler Selim Aydın, Hasan Arslan, Tarık Doğan, Abdurrahman Karadağ, Dinçer Kaya, Enver Keleş, Asım Türk Kalesi, Murat Erdoğan, Mustafa Damat, Lütfü Baştan, İsa Memiş, Basri Tufan, Osman Erdem. Denetim Kurulu Asil, Adil Özdemir, Gültekin Hotak, Ali Köse. Denetim Kurulu Yedek, İbrahim Göral, İlyas Küçük, Alaaddin Dinçer. Konfederasyon Delegeleri Osman Kocabıyık, Kamil Yiğit, Hakan Arslan, Şakir Çakır, Oktay Alat. Onur Kurulu Halil Ağaoğlu, Mehmet Künek, Yaşar Kahraman, Hüseyin Uzfeder, Yaşar Kasım, Şeref Akkışla.
Başka önergesi var.
Başka önerisi olan var mı? Önerge. Genel kurul seçiminin tek liste olması sebebiyle oylamanın açık oylama olarak yapılmasını öneriyoruz. Halil İbrahim Şentürk, Gültekin Hotak, Niyazi Erdoğan. Oylamaya geçiyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Evet. Tek liste oylamayla kabul edildi. yedi. Dilek ve temenniler. Genel kurul hakkında söz almak isteyen var mı?
Başkanım plaket töreni var.
Buyurun başkanım.
Yaptığınız hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Tabii devam, devamını fazlasıyla bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Tamamdır.
Mehmet de orada biraz
Evet, Sayın Divan, kıymetli başkanım ve Uşak Amatör Spor'un farklı noktalarda, noktalarda hizmet eden değerli temsilcileri, ben de öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Plaket için teşekkür ediyorum. Önce oradan başlayayım. Ee, şunu anladım ben biraz önce Osman abimin konuşmasından. Yani bir işi severek yapmak gerekiyor. Yani bunun da en güzel örneğini Osman abide gördüm. Yani evde olmuş, iş yerinde olmuş, büroda olmuş, nerede, hastanede, yoğun bakımda olmuş. Ama işi bu. İşini seviyor ve işiyle iştigal etmiş. Ben e, kendisine ayrıca teşekkür ediyorum ve de kocaman bir alkış istiyorum. Çok uzatmadan üzerimde olan bir selamı da buradan e, sizlere iletip müsaadenizi isteyeceğim. Başkanımız, Mehmet Çakın Başkanımız, o da burada olacaktı. Ama İstanbul'da bir e, programı olması münasebetiyle dün öğleden sonra İstanbul'a gitti. Sizlere çok selamları var. E, o da eğer olsaydı burada olacaktı. Bu selamı da iletmiş olayım. Genel kurulumuzun hayırlı olmasını, e, sporumuza katkı veren, destek veren e, farklı kademedeki arkadaşların, yeni yönetime giren arkadaşların görevlerinde başarılı olması dileklerimle saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Geçmiş yönetimde yaptığımız faaliyetlerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Cümleten selamünaleyküm. Ee, öncelikle e, geçmiş yönetimde e, beni yönetime öneren ve layık gören, gören Hakan Arslan abime ve bu yönetime bizi kabul eden Başkanımız Osman Kocabıyık'a ve e, bazı nedenlerden dolayı bu dönem yönetimde yer alamayacağımı bildir, bildirdiğim için ve kabul eden yine Başkanımız Osman Kocabıyık'a, bizi geçen dönem seçen siz değerli başkanlara, e, faydası olan, katkısı olan tüm spor kulübü başkanlarına ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, Başkanımız Osman Bey'in dediği gibi biz bir aileyiz. Biz şu an yönetimde, belki yeni yönetimde yokuz ama e, aileden kopmadık. Hala da bu ailenin içerisindeyiz. Ben yeni seçilen arkadaşlara ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Tamamdır.